He yani.
Bir dönümü ne yapar mesela? üç bin beş yüz lira.
Ya üç bin böyle yapar.
altı yüz lira başkanım.
altı yüz lira yapar.
Evet.
Tamam.
İki defa yaptığında bin iki yüz lira. Ama şimdi yapılan verilerde e, iki kere yapılan ot altı temizliği iki yüz elli lira yapılmış.
Aslan abi senin yaptığın da öyle değil mi?
Bir saniye şey fotoğraf için.
Buradayız.
Tabii e, fındıkta en önemli unsurlardan birisi de maliyet çalışmalarının yapılması. Çünkü maliyet çalışmalarının yapılması lazım. Rekolte çalışmalarının da e, bitmesi ve bir maliyetin çıkarak bu maliyet üzerinden ortalama bir taban fiyatın verilmesi yönünde Ordu Ziraat Odası Başkanlarımızın üreticilerimiz adına e, bu çalışmaları da yapmış bulunmaktayız. E, buna göre on dokuz ilçemizde ortalama maliyet dikkate alınarak bir çalışma yapıldı. Yani şöyle, belki e, bir örneğin Fatsa ilçemizde veya bir Gürgentepe'deki maliyetlerle ayrı farklı bir maliyetler çıkabilir. Çünkü neden? E, mesela sahil kesimimizde e, kokarca ile ilgili ciddi zararlar vardı. Bazı ilçelerimizde bu zararlar daha az, bazı ilçelerimizde de yok. Biz bütün işçiliklerin ortalamasını alarak on dokuz ilçemizin e, ortalamasını e, alarak bir maliyet çalışması yaptık. E, buna göre de maliyetimiz ortalama dekar başı verime göre, yalnız şöyle maliyet çalışmalarımızda rekoltenin ortalaması e, dekar başı verime göre dikkate alınır. Ama iki bin yirmi dört yılı rekoltesi şu anda tamamlanmadı. Biz de iki bin yirmi üç yılının rekoltesini dikkate alarak maliyet hesabımızı ona göre yaptık. Ama de rekolte çalışması sonucunda bir değişiklik olursa e, geçen seneki rakam seksen yedi nokta elli birdi dekar başı verim. Ha bu yukarı çıkabilir, aşağı inebilir. Ona göre e, maliyetlerimizde rakamlar oynayabilir. Ama bugünkü e, çalışmamız e, geçen yılın maliyetine e, üzerinde e, tabii ki olacaktır. Biz de rekoltelerden geçen seneyi rakamı dikkate alarak bir maliyet çalışmasını sonuçlandırdık. on dokuz ilçemizin ortalama maliyeti, dekar başı verimi maliyeti yüz on yedi nokta kırk altı arkadaşlar. Yani bir dekarın maliyeti üreticilerimize yüz on yedi nokta kırk altı. Bu tüm ilçelerimizin bir ortalamasıdır. E, tabii buna göre üreticilerimiz de bir fiyat beklemektedir. E, ziraat, ziraat odalarımızın çalışmaları sonucunda yüz on yedi nokta kırk altı T L'lik bir maliyetin üzerinde refah payı eklenerek en az bir taban fiyatının oluşması da yüz altmış T L en az bir taban fiyatın e, oluşmasını e, talep ediyoruz. Tabii bununla ilgili de, bu taleple ilgili de e, ilgili yerlere de taleplerimizi ileteceğiz. Yani bir taban fiyatının en az yüz altmış T L e, oluşmasından yanayız bu maliyetlerimize göre. Tabii ki e, inşallah bu maliyetin üzerinden bir hesaplama yapılarak bir taban fiyatının oluşması bizim için önemli. İlimizde İşçilerin yevmiyesi olarak yemek işçiye ait olursa sekiz yüz T L, çuvalcılar, aşçılar on on beş işçi arası aşçı sekiz yüz T L, çuvalcı dokuz yüz T L günlük yevmiye. Çuvalcı aşçı on beş ve üzeri işçilerde aşçı dokuz yüz T L, çuvalcı bin T L. Kilo başı toplanan bahçelerde çuvalcı bin T L, katırcı bin altı yüz T L. Kilo hesabıyla toplama ücreti kilo başı sekiz T L, patoz ücreti saati iki bin beş yüz T L, aracı dayı başı on beş işçiye kadar dokuz yüz T L, on beş işçiden fazlası bin T L olarak, e, bir tavsiye niteliğinde bir karar ziraat odalarımız tarafından alınmıştır. Üreticimize, üreticilerimize, e, çalışanlarımıza, işçilerimize, kamuoyuna, sektöre hayırlı uğurlu olsun.